Selam Free Fire severler. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün bir kutu açılışımız var. Şöyle birkaç tane silah kutusu var. Ondan sonra biraz da fiş var. Onları çevireceğiz. Bakalım neler çıkacak abi. İnşallah kalıcı MP40 istiyorum. MP40 skin'i var. Onu istiyorum. Aynı 94 olmasa da olur. Atölyeden de var fişimiz. Bakayım Mistik Mağaza 25'inde gelecek diyorlar. Eğer Mistik Mağaza gelirse Mistik Mağaza'dan da fiş alacağım. Şu an bu 5 taneyi çevireceğim abi. Mistik Mağaza'dan da fiş alacağım. Bakalım, biraz elmasımız var. Onun üstüne biraz daha ekleme yapar. Hallederiz. Şöyle ilk önce teker teker bir başlayalım. Vallahi ilkinden şey yandı diyecektim. Çıktı mı lan diyecektim. Sihirli küp çıksa da olur. Yani illa bunun çıkması gerekmiyor. Evet. Şu ana kadar baş çıktı. Evet, bir baş daha çıktı. Evet. Üçüncü başımız da çıkıyor. Bir dakika Ahmet. Ve dördüncü baş. Bu gidişle sonuncu başımızı da alalım abi biz. Sonuncu başımızı da alalım. Vallahi buradan da bir şey çıkmadı. Şimdi gelelim buna. 10 artı 1 mi yapsak ya? Bir 10 artı 1 yapalım. 10 artı 1 veriyor değil mi? Hadi bismillah. Gözümü kapadım vallahi. İyi bir şey çıktı sandım titreyince ya. Evet. Çöp üstüne çöp. <laughs> Mükemmel. Mükemmel yani. Şunları alalım abi. Bunları da çevirelim şöyle. Hadi bakayım. Evet. Şöyle olmayan silahlardan versene be abi. Olmayan silahlardan. Evet. Bende zaten yoktu o. Olmayan silah olarak. Atölyeyi de çeviriyorum. Zaten bundan da bir şey çıkmayacağını bildiğim için. Evet. Evet. Geçmiş olsun. Evet. Baş üstüne baş aldık bundan da. Başka da zaten çevirecek bir şey yok. Şimdi silah kutularına geçelim abi. Silah kutularına geçelim. İlk önce şunu bir açalım. Bundan bari kalıcı güzel bir şey verse şu sarı montu falan ya. Olsun abi, kız karakterine çıktı. Şunu da aç. MP40'ı istiyorum. Bu MP40'ı istiyorum. Şu MP40'tan başlayalım. Tekli aç. Bunu aç. Bir şey çıkmadı. Pembe M4A1'i açalım. Bir tekli, geriye kalanını dörtlü basacağım. Evet, bu da çıkmadı. Çok güzel. AK balon istiyorum. Lan yanlışlıkla hızlı kuşandık. Evet, bundan da çıkmadı. Çok güzel. Scar. Scar'ı tekli atacağım.
Hadi baba ya. Lan var ya, Scar değil MP40. MP40 istiyorum ben. Evet. Zurnanın zırt dediği yere geldik beyler bayanlar. Ali bir dakika. Ananı sikeyim. <laughs> Lan tekte çıkardık. Tekte çıkardık. Annene avradını ya. Abi süper ya. Süper oğlu, süper oldu bu benim için. Abicim şunu bir alayım. Şunu bir alayım ya. Aa, uzun süredir MP40 çıkmıyordu, tamam mı? MP40 da çok istiyorum. Pembeyi kullanıyordum. Abi sonunda istediğim MP40'ı aldım. Tamam mı? Bununla güzel bir de dereceli maç yaparız abicim. Sizlere güzel bir seyir zevki veririz diye düşünüyorum. Bol headshot'lı şöyle güzel bir maç çıkarmaya çalışacağım sizler için. Abicim bu MP40'ı cidden çok istiyordum ya. Tekte çıkması da mükemmel oldu benim için. Bu neymiş böyle? Ha. Bunlar daha vermiyor. Sabaha karşı veriyor. Bir dakika kestane. Vallahi çok süper oldu. Benim için yani. Burada da başka da bir şey yok herhalde ya. Abi şey, şimdi mistik mağazayı mı beklesem acaba, sıkar kutusunda harcasak mı ki lan burada? Lan bir de pembe sigara deneyelim mi şansımız lan? Vallahi var ya. Pembe sigarada deneyesim geliyor şimdi şansıma. Şansımı pembe sigarada deneyesim geliyor yani, ne yalan. Ama mistik mağaza da var abi ya. Mistik mağazayı bekleyemeyeceğim sanki ya. Ama mistik mağazadan pembe M1 M4 Scar verirse mistik mağazada ağlarım. Kaç tane alabiliyoruz? 315, 360 desek indirim 340. Bizde kaç elmas var? 368 elmas var. 368 elmasımız var. Hadi be, 20 elmas. 340 elmasa aldık gitti abicim. Şöyle bir şey yapalım. Vallahi var ya, şansımız geldi diye neler yapıyoruz neler ya. Bu arada mikrofonda herhangi bir gıcırdanma olabilir. Şöyle tekli tekli basalım. Bunu da çok istiyorum, ne yalan söyleyeyim, ama onu cidden çok istiyordum. Scar benim için olmasa da olur. Sizler için video uzasın diye şey yaptım. Çık be abi be. Hadi be. Tüh annenin nikahı ya. Pembe Scar çıkmadı abi ya.
Bu M4 A1 neymiş? Bunu alalım böyle, bu M4 A1. AK su balonuna gerek yok. Dragon var. Dragon. Abi pembe skarımız da bir 10 günlük daha oldu. Bu neymiş? Lan keşke pembe skar açmasa. Gerçi gerek yok ya. Pembe skar bir farklı oluyor. Bu videomuz da böyleydi abi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın diyorum.
Chegou a hora, solta o som.
Tamam bir sus sen de şu verene mi göverene. Diğer Free Fire videolarında görüşmek üzere diyorum. Eğer Mistik Mağaza gelirse Mistik Mağaza'ya da güzel bir harcama yapacağız. Aslında ben bu elmasları atölyeye basmak istiyordum. Biraz daha üstüne katıp işte. Bir 300-500 elmas daha katıp atölyeye basmak istiyordum ama sıkıntı yok abi. Yine koyar kasarız yani. Sıkıntı yok diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer Free Fire videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. İlk el çok bahtsız geçti. Ama ikinci el umutluyum. Abi var ya, bir de ne oldu biliyorsunuz mu? Şey oldu. Bu arada videoya hoş geldiniz. Ne diyecektim unuttum. Ha, ben gittim <laughs> elmasları harcadım. Ondan 3-4 saat sonra bir baktım Mistik Mağaza gelmiş. Videoyu yaptıktan sonra 3-4 saat sonra bir baktım Mistik Mağaza gelmiş. <laughs> Dedim lanet olsun ya, keşke pembe sigara açmasaydım. Ama bakayım bu Mistik Mağazadan bir elit pas alacağım. %70'de indirim geldi abi. Keşke bir gün daha bekleyip daha güzel bir uzun ve daha güzel sadece şeye ait olan bir video yapsaydım. Bu arada MP40'ı da kalıcı çıkardık zaten biliyorsunuz. Abi bunu da sabah çekiyorum bu videoyu da. Şu arkadaş çok güzelsin. Bu videoyu da sabah çekiyorum. Ve 1 vs 4 kaldım sanırım. Çok güzel. Şunu şöyle bir alalım. O arkadaşını kaldıracak orada. Abi ya şimdi ya hiç. Ya şimdi ya hiç. Şöyle bir gidelim. Merhaba. Uuu. Adam felaket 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 headshot yedi ya. Felaket headshot yedi ya. İsim değiştirme kartıyla şey alacağım. Mistik mağazadan da sadece elit pası alacağım. Geriye kalanında zaten pek bir önemi yok. Yavrum benim be. Vallahi dördünde biz aldık ha. Uf, sabah saatlerinde çekiyorum zaten, 3 saatlik uykuyla kalıyorum. Uyuyamadım, uyku da tutmadı. Şu MP40'ı da alalım, bir deneyelim bu el. Bir tane de buz alalım abi. Buz 300 300 al, şey olmuş, 300 lira olmuş. Bu yenilemeyi de pek önce fark etmedim lan, böyle hesapladım tamam mı? Bir baktım buza para yetmiyor. Dedim tüh, lanet olsun ya. Bu arada daha çok şey videosu istiyorsanız, böyle elmas harcama videosu istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın. Videoyu paylaşırsanız daha güzel olur. Instagram'da falan böyle beni etiketleyerek paylaşırsanız daha iyi olur. Bu adamlar nerede? Bu adamlar nerede? Bu adamlar headshot manyağı yapacağım. Normalde dereceli maç yapacaktım ama şey oldu. Baktım çok uzun sürer. 10 dakika o desen zaten 6-7 dakikada o 16-17 dakikalık videoya da gerek yok dedim. Aboneler sıkılmasın dedim. Adamlar nerede ya?
Bu adamlar da yok vallahi. O taraftalar mı acaba? Bir dakika. Şu arkadaşımdan biraz sıyrılmamız lazım. Şöyle bir yer. Şşt, sıkma lan benim adamıma. Terbiyesiz, ne sıkıyorsun? Uuu, bugün ne yaptık böyle? Vallahi sabah postasında efsane şeyler yapıyoruz ha. Daha yeni 4 kişi aldık. Bu headshotlar falan yakıyor. Bu MP40'ı da çok seviyorum abi. Çift mesafe olduğu için yani kalıcı çıktığına da çok sevindim şahsen. Çift mesafe sonuçta. Şşt, sakin ol. Yani Scar'la aynı değerde diyebilirim. Normal bir Scar'la aynı değerde diyebilirim mesafe olarak. Yani aynı değilse de yaklaşık birbirine. Şöyle yelek alacağım. Biraz da gardiyan alayım abi. Tamam, başka da bir şeye gerek yok. Sabah sabah da zaten pek espri neymiş bir şey aklıma gelmiyor. Beynim çalışmayacak durumda. Normalde bugün izin var. İzinden beraber dışarıya çıkacaktık ama dedim videoyu da atayım dedim. Mistik Mağaza'ya da artık Elite Pass videosu çekerim büyük ihtimal. Tamam mı? Başka da pek bir şey yapacağımı zannetmiyorum zaten. Elmas da yok. Hesapta elmas da kalmadı. Keşke harcamasaydım ya. Üstüne 300-500 daha elmas eklerdik. Güzel bir şeyler yapardık ama olsun. Sağlık olsun. Sıkıntı yok abi. Onu şimdi şşt, o niye odaklamadı lan bu? Aa, AVM. AVM. AVM atma terbiyesiz adam. Senin şimdi kafanı alacağım oradan. Yerinden sokacağım. Yanına yeni bir kafa takacağım. Çıkar o kafan. Neyse. Vurmasın şimdi. Aa. Aa, orada da adam varmış lan. Buzdan görükmüyor. Vallahi kamufle olmuş buzdan ya. <laughs> Yok böyle bir şey. Ben onu gördüm, onu göremediydim. O kızı göremediydim. Bu arada farklı içerik olarak mesela ne istersiniz? Onlar da yorumlarda belirtin abi. Farklı içerik olarak şunu çek. Evet, çok güzel bir kafa attık buna da. Farklı içerik olarak eğer bir şey istiyorsanız söyleyin, çekelim abi. Hiç sıkıntı değil. İçerik olsun. Yani siz izleyin yeter. Mükemmel bir kafa daha. Evet, durum 3-1. Ünlüler 3. Gönüller 1. Tam tersi. Gönüller 3, ünlüler 1. Normal, evet. Şunu alalım. Bir de kask alalım. Pek kafa atamıyorlar ama yine de alalım. Zaten son el abi. Şöyle alalım. Yanlışlıkla niye yattı lan? Uykum geldi bak ya geri. Allah olmaz böyle bir şey. Neyse abi, son şey kaldı. Dayan. Dayan abim. Abim ablam. Abim ablam. Bu arkadaşlar nerede? Bak burada da yukarıya çıkıyorlar bak. Kitleri alıyorlar, en son alanda bekliyorlar. Böyle bir şey yok ya. Lan ben izin verir miyim ona lan? Ha? Sizi gidi çakallar sizi. Hadi be, ne yaptım? Ne yaptım be? Dur şuradan dolanacağım. Şuradan dolanacağım.
Uf. Mükemmel bir şey. Çifteyle ne yapıyoruz? Ya Rabbim ya Resulallah'ım diyoruz. Şşt. Çekil lan oradan. Vallahi çifteyle ne yaptık? Ya ne yapıyorsun ya? Buzu niye attın ya? Düş. Yat aşağı. Terbiyesiz adam. Evet, son biri kaldı. Bu son arkadaş nerede acep? Acep nerede bu son arkadaş? Ha, oradasın. Ha? Seni gidi fındık kıran. Bekle geliyorum yanına. Bekle geliyorum yanına. Yanına geliyorum. Bekle bekle lan. Adamı sinir etme. Neredesin? Oğlum lan demiyor lan. İsabeti mi az lan bunun, ne böyle? <laughs> Şarjörü düşüyor ya. Biraz değişik olmuş ya. Aa, orada. Aa! Aman tanrım, ne yapıyoruz böyle? Abi efsane, vallahi çok güzel bir takım çarpışması modu çıkardık ya. Vallahi çok güzel bir takım çarpışması modu çıkardık. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Değişik fikirlerinizi de belirtin yorumlarda abicim. <clears throat> 13 kilo 3122 hasar. Ondan sonra da elmas harcaması videosu, yani mistik mağaza veya elmas harcama videoları için de like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Diğer Free Fire videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.